Arkadaşlar herkese yeniden bomba gibi Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu bölümde sizlere kupa yolundaki kredileri toplayamayan kişilere verilecek olan tazminatla alakalı önemli bir açıklama yapacağım ve onun haricinde de oyunda şu an yeni karakterlerinden birinde görülen ve gerçekten de işinize yarayacağını düşündüğüm bir bug hakkında bu videoda sizlere bilgilendirme yapacağım. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Video like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Abi bildiğiniz gibi ayın on ikisinde yani pazartesi günü oyuna güncelleme geldi ve oyuna güncelleme geldiği sıralarda bazı oyuncular kupa yolu ödüllerini toplayabildiler ve oradan bir sürü kredi kazanabildiler. Ama benim gibi bazı oyuncular da kupa yolunu toplayamadıkları için yeni karakter Chester'ı alamadılar veya parayla elmasla almak zorunda kaldılar. Şimdi şöyle bir durum var. Buradaki asıl sorun arkadaşlar toplayanlarda, yani oyunda bir bug oluştu bildiğiniz gibi ve normalde kupa yolu toplamaması gerekiyordu ancak o bug'dan dolayı toplayabilen topladı abi kupa yolundaki bu kredileri. Peki Supercell bunun sonrasında ne yaptı? Tabii ki de toplayamayanlara bir tazminat verileceğini efendim Twitter'dan adım adım duyurdu. Brawl Stars T R'nin resmi Twitter adresinde ilk öncelikle şöyle bir şey yazdılar. Oyunda çok fazla şey oluyor. Güncellemeden sonra ödüllerle ilgili gelen tüm raporları inceliyoruz. Şimdilik raporları incelemeye devam ediyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan önce bunları daha fazla tartışmamız gerekiyor demiş. Anlayışınız için teşekkürler demiş. Hemen ikinci tweet arkadaşlar, ondan sonrasında gelen hemen ikinci tweet ise bazı oyuncuların tekrar kupa yolu ödüllerini almasına izin veren bir sorunu çözmek için, ki bu istenmeyen bir durumdu, bakım molası veriyoruz dediler ve bir karar verilir verilmez sizleri bilgilendireceğiz dediler. Muhtemelen o bakım molasında da arkadaşlar o bakımdan sonra giren kişiler de almasın diye abi orada bir bakım yaptılar ve onu düzelttiler. Brawl Stars T R resmi Twitter hesabının üçüncü açıklaması ise merak etmeyin, hatayı yaşamayanlar için bir tazminat olacak dendi ve bu sorunu uygun şekilde çözebilmek için temel nedenleri araştırıyoruz dediler ve en kısa sürede size haber vereceğiz, sabrınız için teşekkürler dediler. Yani burada da muhtemelen ödül alan kişilerin ortalama ne kadar ödül aldıklarını saptamaya çalışacaklar arkadaşlar. Tazminatları da, kredi tazminatları da almayan kişilere de üç aşağı beş yukarı bu tarzda bir kredi verilecek diye düşünüyorum. En son olarak Brawl Stars'ın resmi Twitter hesabındayız arkadaşlar. Hala üzerinde çalışıyoruz denmiş. Yani bu dünün, yani çarşamba günü atılan bir tweet bu. Ve tazminat teslim edilmeye hazır olur olmaz size haber vereceğiz diyerekten sonuna da bir hediye kutusu emojisi koymuşlar arkadaşlar. Benim burada iki tane düşüncem var arkadaşlar. Ne zaman gelir sorusu çünkü çok fazla soruluyor. Bence arkadaşlar tazminatlar bu pazar gününe kadar en geç, bakın ama en geç bu pazar gününe kadar gelecektir. Peki ne kadar bir kredi tazminatı gelir sence derseniz de arkadaşlar benim tahminime göre bin ila bin üç yüz arası bir tazminat kredisi bizlere verilecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Ortalama insanların kupa yolundan ne kadar kredi aldığını düşünerekten bin ila bin üç yüz arasında bir kredi tazminatı bizlere ödenecek arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu pazar gününe kadar en geç. Tabi bunlar hepsi bir tahmin ama benim tahminlerim bu yönde arkadaşlar. Pazar gününe kadar bence bin ila bin üç yüz arasında bir krediyi bizlere tazminat olarak Supercell verecek ve bizlerin gönlünü alacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere güzel, işinize yarayacağını düşündüğüm dediğim gibi bir bug göstereceğim. Gray karakterimizi hemen alıyoruz ve dene butonuna basıp eğitim alanına bir gireceğim arkadaşlar. Bu ee, bug'la beraber gerçekten iyi işler çıkartabilirsiniz, onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, şimdi bu bug'ın olayını söylüyorum sizlere. bir, iki, üç, Ve dördüncü vuruşu da yapıp ultimizi kastık. Normalde aksesuar arkadaşlar. Bakın şimdi. Normalde aksesuarla ne kadar çekebiliyoruz? Yani muhtemelen buraya kadar falan çekebiliyoruz değil mi? Yani Genie kadar çekmiyor ya bildiğiniz gibi. Bak. Ne kadar çektim? Yani şuradaydı. Bakın şuradaydı tam olarak. E, robot şuradaydı ve buraya geldi. Yani çok fazla çekemedim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama ve lakin bu taktiği yaparsanız daha hızlı çekeceksiniz. Bak bu arada video like attın değil mi? Bu arada video like attın değil mi? Eyvallah, teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi inanılmaz çektim abi. Nasıl? Oğlum inanılmaz. Bunu daha da ilerletebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ve bunu normal maçta yapınca neler olacak onu bir deneyeceğim. En uçtan yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle en dipten yaparsak ne kadar çekebiliriz onu bir e, yapacağım. Şimdi şuradan bir çekmeye çalışayım. En dipten çekmeye çalışıyorum. Woohoo! Oğlum nereden nereye çektim lan? Robot şuralarda bir yerlerdeydi bak. Şuralardaydı bak robot. E, muhtemelen şuralarda bir yerlerde arkadaşlar. Aynen şurada olsa. Abi Genie kadar çektim. Oha. Resmen şuradaki robotu Genie kadar çektik aga. <laughs> İnanılmaz çektim oğlum. Çok iyi çekmedik mi? Vay be, bir kere daha yapacağım şunu. Efsane oldu. Son bir kere daha gösterdikten sonra arkadaşlar normal maçta deneyeceğim. Olayın aslı şu. Ee, normalde hani daha az çekebileceğiniz karakterlere Gray'in aksesuarıyla, aksesuardan sonra hani bir tık daha böyle rakibiniz gelmeye başladığı anda eğer ulti ile oradan uzaklaşırsanız arkadaşlar Genie'nin normal vuruşu gibi çekmiş oluyorsunuz. Böyle bir detay bu da. Böyle bir bug efendim. Bence bayağı iş yapabilir. Bak olmadı abi. Neden olmadı lan bu sefer? Allah Allah. Demin oldu. Bazen yapabiliyorum, bazen yapamıyorum. Hızlı olmanız lazım galiba. O yüzden olmadı. Dur bakayım. Evet, hızlı olmanız lazım arkadaşlar. İnanılmaz çektim gördüğünüz gibi. Tamam, bir normal maçta deneyelim şunu. Mantığını kavradığınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya girdim. Demin yanlış karakterle girmişim. Hesaplaşmaya girdim. Bakalım burada ne kadar kullanabileceğiz abi bu özelliği, hep beraber görelim. Bu bug'ı ne kadar efektif kullanabileceğiz ama dediğim gibi takımlı etkinliklerde falan takım arkadaşlarınız da eğer bilirse abi bu hareketi yapacağınızı inanılmaz derecede başarılı ol- olabilirsiniz, haberiniz olsun yani. Teşekkür adına bir like de atarsanız sevinirim arkadaşlar ya. Evet. Kanka bırak be, ben alayım onu ya. Reis bırak be. Eyvallah kral, eyvallah eyvallah. Eyvallah eyvallah. Onu da sen bana bırak. Bırakmıyor musun? Tamam. Tamam oğlum, seni bulacağım. Seni bulacağım. Arkadaşlar benimle girmeyin yarışa, bak ölürsünüz. Bak. Oğlum öleceksin, ne yapıyorsun? Aa vurdu lan beni. Helal. Öldüreceğim oğlum seni. Yemin ediyorum öldüreceğim seni. Şşş. Öleceksin lan Lu. Şimdi arkadaşlar buna bu hareketi yapacağız. Yapabilirsek tabii yapacağız. Tabii yapamayabiliriz. Her şey olabilir arkadaşlar. Böyle düşün. Ama yapma ihtimalim yüksek. Ya gel kardeşim artık ya. Of sıkıldım ha senden. Sıkıldım ha. Bak şimdi baba. Yedilik adam.
Şş, beni sal. Beni sal kral, beni sal, beni sal. Git de alayım seni, git. Ya oğlum beni bir salın ya. Ay bak bak hareketi gördüm. Bak bak bak. Ay yaptım ama olmadı. Ya oğlum yaptım hareketi ama gördünüz değil mi? Nereden nereye çektim o ketoyu? Nereden nereye çektim? Aman Allah'ım. Neyse. Son bir maça daha gireceğim <laughs> arkadaşlar bu bug'la alakalı. Tabii yedilik adamı e, yani çekmeyin arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler. Ölürsünüz. Aslında ben onu oradan çekip kendim oraya gidebilirdim. O zaman daha efsane bir hareket olmuş olabilirdi, evet. Ya birazcık da karaktere alışmış olsaydım bu arada o hareket efsane yapardım da neyse. Hadi oğlum. Ama ya nereye? Nereye gelseydin ya, ne oldu? Neyse ona iki üç tane vurduk. Güzel. Şuradan bir tane daha yükümüzü alalım. Bu yükü ben kazandım hocam. Kendi hakkımı kazandım bu arada. Onu korkuttum ve kazandım. Burada bir yerde muhtemelen o. Kaçmamışsa tabii. Hocam neredesin be kral? Neredesin be? Abi yine içeride sekizlik bir gray var değil mi? Bak. Orada gördün mü? Vermem ki. Vermem ki. Yemin ediyorum vermem ki. Bak şimdi orada bir hareket yapacağım arkadaşlar. İyi izleyiniz. O ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şşt, kardeş nasıl oldu gördün mü? Ha nasıl oldu? Oğlum seni alayım gel ya. Videodayım lan. Şşt, alo. Bari seni alayım. Neyse dur, almasam da olur. Tamam abi. Dokuzlukmuş lan adam. Oha! Oha, hepsi beni buluyor. Neyse arkadaşlar tamam. Burada videoyu noktalandıracağım. Olaylar bu şekildeydi. Tazminat ve yeni Grey Bug ile alakalı sizlere bilgileri verdim. Ve ben arkadaşlar kaçıyor. Daha fazlası için kanalı takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.